Ay.
Araç kimin?
Yürü lan.
O ne ya?
Manyak herif elindekini bırak.
Abi yapma abi.
Yürü lan.
Lan <laughs> yaz değil bu.
Abi onu indir abi. Yapma.
Oh.
Ana yazık oğlum, bir şey yapmayın yazık.
Oğlum bu meczup herhalde ya.
Abi iyi misin?
Ana.
Aa.
Ne? Oğlum bu adam kafası yarılmış gibi lan.
Nasıl?
Adam ölmüş lan.
Ay, aa ben şimdi gördüm.
Ananı sikeyim.
Ay bir şey olmuş.
Kafası pekmez gibi akıyor.
Lan.
Arıyorum hastaneyi.
Ah ah.
Oğlum üstümüze kalmasın.
Dur şunun ben bir üzerini arayayım.
Abi üstünde değerli bir şey varsa aldım.
Dur bakayım cüzdan neyim varsa.
Ölünün arkasından hatırasını yaşatırız abi en azından.
Aynen öyle kardeşim.
Ne?
Yaşar sen mi yaptın lan?
Ben vallahi bir şey yapmadım. Koşarken gitti. Oğlum yanındaydım. Ne demek sen mi yaptın?
Yaşar bu kaçıncı lan?
Ne demek sen mi yaptın? Yanındaydım senin ya.
Bu kaçıncı oğlum, bu kaçıncı?
Vallahi ben seri katil mi oldum yoksa Evil? Bezdim artık.
Şu Y bug'ının düzelmesi lazım ya. <laughs> Aa, katil Yaşar.
Ya boş yapma bak.
Katil Yaşar.
Üstüme kalacak, salak salak konuşma.
Yaşar katilsin sen.
Şerefsiz katil.
Abi şunun maskesini çıkarsana bir yüzünü görelim.
Admin karakteri değil.
Çok merak etmiştim.
Admin karakteri değil lan. Burak işte.
Hayda.
Oğlum bu adam ölmüş. Amına kodum polisleri nerededir? Amına koydum polisleri.
Adam ne olmuş?
Ölmüş ne olmuş amına koyayım?
Ay. Ay kokar bu.
Bekle.
Burada araçları çektiriyoruz biz. Ben şu şeyi getireyim.
Bu yaşta bir ölü görmediğim kalmıştı.
Bu şehirde daha neler görürsün sen, dur.
Acaba bunun şifresi neydi amına koyayım ya?
Neler görürüm abla. Ne görebilirim ki daha?
Boş ver. Yakında anlarsın.
Mekanın cennet olsun güzel insan.
Polis amca.
Ah.
Polis amca. Polis abi.
Zıpla bakayım sen, ayağında bir şey kalmış.
Polis abi, bu abiye bir şey oldu. Kafasını çarptı, bir şeyler oldu. Çok kötü oldu.
Beyler Japon sever misiniz?
Evet.
Memur şu bölgeye acilen bir LSMS göndermesi lazım.
Motel Mango'ya gelin o zaman. Çok değişik tipler var orada, hiçbir şey anlamıyorum.
Tamam geliriz.
Adam öldü.
Nasıl öldü ya?
Öldürdü.
Allah öldü. Burada koşuyordu. Güzel eğleniyordu.
Şef, bir doktor çağırabilir misiniz acil bir şekilde?
Bu sefer vallahi benimle <laughs> alakası yok.
Yaşar ne yaptın Yaşar?
<laughs>
Bak polisin yanında salak salak konuşma.
Polis.
Seni de öldürürüm.
Ne? Seni de mi? Duydunuz D2'ni kullandı.
Ne?
Araba da güzelmiş ha.
Nabız yok, nabız yok.
Nabız mı yok? Allah'ım.
Çağır, çağır, çağır.
Allah'ım acilen arayın.
Kamera kayıtlarına bakıyorum.
Şefi çağırsana, yok galiba. LSMS yok.
Memur Bey, şu
Bak şimdi size açacağım.
Var mı?
maskesini çıkarır mısınız bir? Konuşamıyor falan demişlerdi.
Şef.
Dikişli mi acaba ağzı bunun ya?
Nabız yok şef.
Nabız yoksa oğlum.
Ölmüştür.
Yani. Götürelim.
Yine başarılı bir tahmin.
Nasıl oldu arkadaşlar olay? Ne oldu?
Koşuyordu. Düştü.
Nedir?
Nasıl düştü?
Alexa Toksik hoş geldin.
Koşarken.
Ben ne açacaktım yani?
Şef, siz kalp masajı yapmayı biliyor musunuz?
Hangi şarkıyı açacaktım? Açacağım bir şarkı vardı ya.
Yani eğitimlerini aldık.
Bu ne? Bu ne ya?
Anlaşıldı. Siz uygulayabilir misiniz?
Abi. Şuna bir şeyler yapın. Kurtarın adamı.
Tipe bak amına koyayım.
Rahmetli Mabel Matiz'e benziyor.
Mabel Matiz'e benziyor.
Taner Turgut Tarlacı mı bu?
Ay Mabel Matiz.
<laughs> Çok değişik tipler var lan burada.
Hadi.
Fotoğraf çekmeyelim böyle bir yerde.
Abi manyak mısın?
Ya ne yapıyorsunuz siz?
Bu hasta ünlü görünce çekiyor abi, kusura bakmayın.
Fotoğrafı alırım.
Abi Mabel Matiz vefat etmiş.
Igor.
Yazık oldu adama.
<laughs> Öyle adamın fotoğrafı mı çekilir?
Allah Allah'ım
Bir balgam bassa rahatlayacaktı halbuki.
çok anılarımız vardı. Oğlum orospu çocuğu Mabel Matiz'e benziyor.
Abi vallahi Mabel Matiz.
<laughs> Aynısı.
Bir şey mi var orada?
Abi şarkıya mı küstü acaba, o yüzden mi konuşmuyordu?
Bilmiyorum ki. Vah vah, çaktırma. Aa.
<laughs> Gerizekalı.
Yok galiba.
Kardeşim kalk. Kalk oğlum kalk.
Ambulans gelmiyorsa bizim flatbed var.
Yok <laughs> ambulans.
Kişi ex arkadaşlar.
Ambulans gelmiyor.
Getiriyorum flatbed'i.
Ex.
Aa.
Hı hı.
Lan.
Yok getirme getirme.
Aynı görevi görüyor.
Hayır hayır. Hayır getirme dur.
Gitmek bu kadar basit miydi? Bırakma lan bizi.
Tamam bir Andre bir kişinin üstünü arayalım. Kimliğini bulabilecek misin bakalım.
Notta beni boş ver de ya bu işler ne yazıyor? <laughs>
Igor. Igor Reis.
Efendim.
Reis bir gelsene.
Bir dakika.
Allah Allah, burada bir şey yazıyor.
Ne o?
Ne yazıyor?
Beni boş verdi ya bu işler ne?
Aman
Vallahi Mabel Matiz bu ya. Vallahi Mabel Matiz.
Büyük sanat işimizi kaybettik.
Aha reisim o yüzden konuşmuyordu demek bize.
Tamam, alalım kişiyi.
Hayır bırakmam.
Bırakmam vallahi bırakmam.
Morga götürelim.
Bırakmayın.
Vallahi bırakmam.
Açın arkadaşlar.
Abi bizi şöyle çek.
Bırakmam.
Saçmalamayın oğlum. Ölü adam ölü. Alo.
Oğlum öyle adamla fotoğraf mı çekilir?
Artık ben de.
Gerizekalı mısın?
Bunu diyen sen misin?
Gerizekalı sen çektin ya.
Aa, öldüğü anda bir gaza geldim Mabel Matiz gelince, elini görünce dayanamıyorum.
Arabanın anası sikilmiş tamir edeyim mi?
Abi iç cebinde imza falan var mı?
Nasıl?
Neyse kağıt bizde kaldı oğlum. Mabel Matiz'in imzalı kağıdı da bizde
Satarız onu
İmza
yok demeyiz.
satar.
var mıydı?
Kopyalayız.
İmza değil de ya, el yazısı oğlum, orijin.
Doğru, son yazısı. Vasiyete sayılır abi.
Son yazısı. Vasiyeti sayılır.
Beni boş versinler demek istedim.
Mirası bizim.
Ya bu işleri ne diyor anladın mı hani? Güzel şarkı diyor.
Soru soru.
Notta beni boşverdi ya bu işi.
Boşver ne aman.
Abi anısına giderken onu mu çalsak?
Çalalım onu.
Daha neler ya.
Ben telefonuma indireyim bekle.
İndir.
Aa!
Yok bir şey yok.
Lan araç iki kişilik, ben kaldım burada.
Ne oluyor? Yardım edin.
Ne oluyor? Bu kim lan?
Elime yapıştı.
Ne koyayım, bu nedir ya?
Bu ne amına koyayım, sen de sürekli araba çalıyorsun. Hayat sana güzel lan.
Arabam yok, ne yapayım? Biz de böyle takılıyoruz.
Yaşar abi.
Harun geç diyenler artı bir. Ulan sikkırı Harun geçemiyorum.
Abi o elime yapıştı.
Bebe hala bir de artı bir oylamaya sunuyor bir de la.
Yok yok.
Bir de emin emin oylamaya sunuyor.
Kendinden geçtin travmayla.
Harun'a geç diyenler artı bir. Evet arkadaşlar, fazla artı bir yazarsak Harun'a geçilecek. Bebe bir de o oylamaya sunuyor amına koyayım.
Abi ben hazırım.
Admin karakteri olduğu için geçemem.
Yaşar.
Ha.
Arabanın anası sikilmiş lan senin.
Ekibe bir
Ha biraz öyle oldu.
Ya
söylemem lazım.
Tamir ediyorum.
sen ciddi ciddi mekanik mi oldun burada?
Hayır etme. Etme. <laughs> Gerek yok.
Yaşar atla. Biz bir Yaşar'la bir anı turu atıp geliyoruz.
Merhaba hanımefendi.
Nereye gidiyorsunuz lan?
CJ ben.
Selam.
Al beni al.
<laughs>
Diamond sen de gel, bir anı turu atıp gelelim.
Liza, ben de memnun oldum.
Al beni al.
Memnun oldum. Ben de memnun oldum.
Beni
Gel Evil seni alayım.
Bir bağcıklarınızı bağlarsınız daha iyi olur
al, beni al.
Kanka Harun'a
yalnız.
Beni
geçme imkanım yok yani. İsterse ister ki ben de Harun oynamak çok istiyorum.
Evil şu telefonu bağlasana.
Harun çok zevkli.
Lan beni getirdiniz buraya, kaldım ben burada.
<laughs> Bas bas.
Aç amına koyayım.
Siktir lan amına koydum kevaşesi. Aç şimdi.
Aç.
Ah rahmetli. Çalsana.
Gel beni kor düşümden, Kurtarabilirsen kurtar yağmurumu çölümden. Ayırabilir mi bu kantar? Çaldığın sazlar seni duysa, saz utanır vazgeçer. Unut oğlum acı dedin oysa, unutulmaktı ecel. Beni boş ver de, ya bu işler ne, aman aman yıkılır dünya.
Aa, bir de öyle not bırakmış. <laughs>
Başımız yerde aman aman, beni boş ver de.
Bunlar nerede lan? Bunlar nereye gitmiş?
Ya bu işler ne, aman aman yıkılır dünya. Başımız yerde aman aman.
Morga gidelim bir yandan. Morga gidelim bir yandan. Şimdi morgun o taraflara doğru bakın, belki oradadır. Ölüyü son kez bir ziyaret edelim. Ananı buraya bu koyulur mu amına koyayım?
Kırgınım can özümden, yare buysa yol biter mi?
Oğlum çok saçma bir bak ya. Bu ne yapıyor lan?
İki yar bir uçurumda, kavuşmaya kol yeter mi?
Gel bakalım.
Tutun senin olsun canım, aşk bırakmaktan geçer. Unut oğlum acı dedin oysa, unutulmaktı ecel. Beni boş ver de, ya bu işler ne, aman
<laughs> Öyle kolaysa.
Andre duydun beni.
aman yıkılır dünya.
Andre, kişiler burada.
Başımız yerde aman aman, beni boş ver de. Ya bu işler ne, aman aman yıkılır dünya.
Arkadaşlar.
Efendim. <laughs> Kardeşim.
Siz bölgede miydiniz?
Evet.
Nasıl oldu bu olay?
Vallahi geldi kardeşim. Sohbet ederken falan.
Hı hı.
Koşmaya başladı derken yere düştü. Eğleniyordu. Şarkı söylüyordu. Koşuyordu.
Doktor öyle söylemiyor. Kafasına ağır bir darbe almış.
Yere düştü işte.
Yere düştü.
Yerden mi aldı?
Herhalde.
Ya biz niye Mabel Matiz'i öldürelim ya?
Ben de onu soruyorum işte, neden yani?
Niye öldüreyim adamla?
Bana diss mi attı adam sanki? Allah Allah.
Çok eskiden tanışıklığımız var bizim Mabel Matiz'le. Ta 5 yıl oldu ya.
O kadar uzun süredir tanışıyorsanız lan insan bir üzülür be. Şarkısıyla giriyorsunuz içeri.
Üzüldük işte.
Ama bize vasiyeti oydu. Bak ne yazdığını
Kişiler burada dursun, ben bir
He, eğer vasiyet söylese tamam.
Beni boş Ya bu işler ne?
Tamam.
Anladın?
He, tamam anladın.
Doktor Bey, kolay gelsin. Son getirdiğim bu vakayla alakalı olarak
Bak Yaşar gel bir. Yaşar gel.
Heh.
Kişi başına darbe mi almış?
Rahmetli bak müziği o kadar seviyor ki hafif duyduğu zaman ölü bile olsa ıhtan böyle bir titrer vücudu.
Yani arkadan bir darbe mi yoksa düştüğü zaman alınacak bir darbe gibi mi?
Bak o derece.
Bize bir şey söyleyin.
Açayım mı memur bey, bak bir deneyin.
Bir aç bir aç.
Deneyelim.
Allah belanı vermesin ya.
Igor Reis.
Bayağı iyi.
Burada bir şey var.
Ne o?
Bak bak.
Boyalı da saç. Boyalı da saçların.
Ne yazıyor? Aga be.
Maba.
Kardeşim.
Kardeşim benim. Böyle kolay mıydı lan gitmek bizi bırakıp?
Abi boyalıdır saçlarını siz indirsenize.
Pardon yanlış parça.
Abi.
Özür dilerim. <laughs> Ama kardeşim. 23 yılı seyirmeyeyim.
Memur bey öldüğüne emin misiniz?
Eminim.
Bir kontrol mü etseniz?
Aç aç.
Bazen olur öyle 5 dakika
Ölü ölü.
Neredesiniz?
atmaz sonra eksten sonra kalp geri gelir.
Ölü ölü. %100 ölü.
Belki de Igor'u görüp heyecandan bayılmıştır.
Aa!
Yapma şunu.
Memur bey.
Elindeki ne onun?
Kulağım kopuyordu. Kulak GG.
Memur bey.
Evet.
Ha, efendim.
Belki sanata olan aşkı ölmüştür ama kendisi hala yaşıyordur ha.
Siz düştü mü diyorsunuz?
Sanat olan aşkı da ölmüş galiba. Bugünden itibaren.
Hayır. Ya yok.
Hayır. Aç şarkıyı.
Bak boyalı da saçlarını bir indir hemen Yaşar.
Igor aç. Ondan ben indireyim.
Evet.
Benim telefon var ya <laughs> yakında patlayacak ben sana diyeyim.
Ne yapıyorsunuz lan?
Oo.
Asiktir Kayra geldi.
Kayra.
Neredesin sen?
Mabel Matiz öldü.
Real mi?
Bak.
<laughs> Bekle dur.
Bıçağı ben bir alayım.
Allah kerim.
Asiktir. Vay be.
Bıçak mı var? Aa.
Bakıyorum şimdi.
Bir dakika.
Dur bakalım.
Abi tamam.
Aç. Aç.
Lan.
Pardon.
Aha. Aa titriyor bak titriyor.
İcinde cin varken yok mu bir ucan adam Sabri taklidi?
Allah!
Oğlum bunun bıçağın üzerinde de anla dikenimden yazıyor. Yok artık ya.
Anla dikeni.
Boyalı da saçların ruhuma dolanırken tel tel
Allah belanızı vermesin ya.
boğuluyorum aman, yok ilacı bunun.
Adam yine titremeye başladı.
Tez gel kollarında
Aga be.
kördüğümler çözülmez mi gönül? Ağrısında durur cevabı ama bakmıyor ki gözüm.
Yaşar bana bırak şimdi. Hep böyle izleyeceğiz mi Yaşar, dur.
Ne otururken biraz telefonu bırakmam gerekti.
Gel anla dikenimden,
Ah.
Kim çaldı lan onu?
güllerim uyansın bahçelerimde.
Kardeşim.
Oh gel öyle bir yapansın
Şunun telefonuna biri baksın.
Bakamam.
Bakma çalsın, bakma çalsın.
Ah vah, telefonuna bak ne kadar güzel çalıyor.
elimde.
Ne?
Oha, İrem Derici arıyor.
Ne?
Harbi mi?
Hastiktir.
Aç aç.
Aç aç, boş ver.
Açıyorum.
Aç.
Aç aç.
Alo. İremciğim. Mabel'i kaybettik. Allah. Çok kötü. Çok kötü. Acilen ilk uçakla Los Santos'a gel. Cenazesi akşam namazıyla beraber kalkacak. Az kaldı, hızlı ol. Yetişemeyebilirsin. Vallahi kaybettik Mabel'i. Mekanı cennet olsun güzel insan. Evet evet, kendinize iyi bakın. Vah vah. Kardeşim Mabel.
Gel beni kor düşümden, kurtarabilirsen kurtar. Ya
Ananı sikeyim, ne oluyor?
Yok bir şey yok.
Yeterli müzik açarsak hayata dönecekmiş gibi ha.
Bitkisel hayata geçti adam.
Yok artık.
Ben size bir şey diyeyim mi? Buna bir kombolu böyle herkes aynı anda Mabel Matiz şarkısı açarsak bir yürüyecek gibi ya.
Bence de.
Doktor Bey,
Deneyelim mi?
Deneyelim abi istiyorsanız.
Doktor Bey bitkisel hayata geçti galiba.
Deneyelim.
Bence onu alın yoğun bakıma götürün.
Deneyelim deneyelim.
Deneyelim doktorum.
Oğlum doktor öldü dedi, bir sorun bakalım.
Bence doktor yalan söylüyor. Bu ölmemiş gibi ya.
Ya o an eks olmuştur, ölmemiştir.
Salak aynı şey o.
Arkadaşlar hazır mı müzikler? Hazır mı müzikler?
Hayır, eks'ten sonra 5 dakika sonra uyanma ihtimali var.
Hadi 1, 2, 3. Bismillahirrahmanirrahim. Herkes aynı anda, herkes aynı anda.
Onu nasıl yapalım?
Ne?
Geri zekalı.
Hangi şarkı? Hangi şarkı? Hangi şarkı? Hangi şarkı?
Bende yok ki.
Bende de yok.
Açın işte ya bu işlerini çaktırmadan.
Ya sen aç işte, aç aç.
Ayırabilir mi
Biz eşlik edelim.
Çaldığın sazlar seni duysa.
Neyse oğlum, ölü adam rahat bırakalım yeter ya.
Abi ya hayata dönerse.
Şu an bizi sövüyor bence o.
Ruhunu rahat bırakalım diyorsun.
Evet, o diyor ki bırakın beni, şarkılarımı öbür dünyada yapacağım diyor. Bırak beni diyor.
İlahici mi olacaksın?
Andre geçelim mi?
Ne oldu lan?
Ses çıkardı bir şey oldu.
Ben artık çok kötü.
Hadi Andre.
Sesini çıkartıyor bu şef, bir şey oluyor.
Rainbow hadi.
Bunu bence
Ne oldu?
Mabel.
morga.
Bu ölüm ses kasları.
Şef mef bu ses mes çıkartıyor, bir şey yapıyor.
Oğlum ölü lan ölü adam ya.
Yok yok, kas refleksi o, yapacak bir şey yok artık.
O kasları şey oluyor.
Evet evet, ölüm sonrası ses kasları.
Ölüm
Dişleri
Allah rahmet eylesin.
sonrası.
mişleri gıcırdar onun da, bir şeyler olur.
Sıkıntı. Vallahi
Hadi
O zaman
billahi.
gidelim.
Morga doğru yerleştirelim mi?
doktor beylere bırakalım. Kolay gelsin.
Şimdi o sıçmaya da başlamıştır.
CJ ayağında bir şey var.
Allah belanı versin.
Gerçekten ya.
Böyle delikanlının götüne pamuk mu tıkanır be? Ben var ya Mabel Matiz'in bokunu yerim, bokunu.
Amına koyayım ya.
<laughs> Ne oluyor, herkesin ayağı kayıyor burada.
Evet, biraz yerler kaygan.
<laughs> Çok çok temizlemişler bugün <laughs> ondan.
Neyse, iyi oldu orospu çocuğuna.
Ha, ben de kendi arabama binebilir miyim arkadaşlar?
Ya bu gelmesin.
Ha siktir lan.
Yok bilemezsin, bas gidelim.
Beni al bari.
Garaja sür, garaja.
Beni al, beni al.
Garaja gitsene.
Ya beni bir garaja bıraksın sen.
Hayır.
Ya al şunu kucağına, al kucağına.
Beni al. Sıkışırız hadi.
Motora bak lan belki.
Hah. Gitti koskoca sanat ışığı gitti.
Oğlum orospu.